أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور.
Kur'an büyük bir kitap olan kainatın ezeli tercümesi. Kur'an, Rabbimizin ol emriyle oluveren mahlukatın kendilerince Allah'ın varlığına nasıl delil olduklarının lisanının öğreticisi. Kur'an, yerde ve gökte gizli Allah'ın güzel isimlerinin keşfedicisi. Kur'an, hadiselerin altında gizlenmiş hakikatlerin ve gerçeklerin anahtarı. Kur'an, görünen alemde görünmeyen alemlerin lisanı. Kur'an, her noksanlık ve eksiklikten münezzeh Sübhan'ın bizlerle konuşması. Kur'an, şu İslamiyet manevi aleminin güneşi, temeli, hendesesi. Kur'an, uhrevi alemlerin mukaddes haritası. Kur'an, insaniyet aleminin mürebbisi, terbiye edicisi. Kur'an, insanlığı saadete sevk eden hakiki mürşidi ve hidayet edicisi. Kur'an, insanlara hem bir kitabı şeriat, hem bir kitabı dua, hem bir kitabı hikmet, hem bir kitabı ubudiyet, hem bir kitabı emir ve davet, hem bir kitabı zikir, hem bir kitabı fikir, hem insanın bütün manevi ihtiyaçlarına merci olacak çok kitapları içinde toplayan tek cami bir kitabı mukaddestir. O Kur'an ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu: Hafız olup da Kur'an okuyan kimse meleklerle beraberdir. Ve yine Efendimiz Kur'an'ı ezber etmenin nasıl bir güzelliğe ve faydaya müteveccih olduğunu şu hadisiyle beyan etti. Kim Kur'an okur ve onu ezberler, helalini helal kılar ve haramını haram kılarsa Allah bu Kur'an sebebiyle onu cennetine koyar ve ailesinden cehenneme girmeye hak eden on kişiye şefaat hakkı tanır.
Böyledir Kur'an'a muhatap olmak. Böyledir Kur'an'da kendini bulmak. Böyledir hafızı Kur'an olmak. İlk Efendimiz ezber etmişti Cebrail aleyhisselam'dan duyduğu ayetleri. Sonra ashabına okumuş, onlar da nakşetmişlerdi kalplerine ve gönüllerine. Bugün yeni bir ayet geldi mi diye sorar, varsa hafızasına alır, sonra da hayatına taşırlardı Güzide Efendilerimiz radıyallahu anhum ecmain. Civar kabilelerden gelip İslam'ı öğrenmek isteyenlere hafızı Kur'an olanlar gönderilmişti Efendimiz tarafından. Allah'tan geleni hafızalarına ve hayatlarına alan nice sahabe Efendimiz, İslam'ın tebliği için nice memleketlere sefer etmişti. Nice gönüllere nur serpmişlerdi. Mukaddes emanetler İstanbul'a getirildiğinde Yavuz Sultan Selim Han'ın emriyle hafızlarımız yedi gün yirmi dört saat tilaveti Kur'an eylemişlerdi hürmetine Efendimizin.
قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها.
Çanakkale'de tabyalardan toplar ateşlenirken birkaç hafız devamlı Kur'an okuyordu ve düşmanı asıl korkutan da buydu. Evet, böyledir işte Kur'an'a muhatap olmak. Kur'an'a gönlünü açana yokluk yoktur var edenin varlığında. Kur'an'ı gönlünde diri tutana ölüm yoktur.
هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟
Dört yaşındaydı Süfyan bin Uyeyne Kur'an'ı hıfzettiğinde. Yetmiş yaşında nice amcalar, teyzeler duymaktayız Kur'an'ı hıfzeden. Yaşı yoktur hafız olmanın, ağırlığı yoktur kalp ve dima nuru Kur'an'ın. Size iki şey bırakıyorum. Bunlara uyduğunuz müddetçe asla sapıtmayacaksınız. Allah'ın kitabı ve Resulünün sünneti demişti Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bugün içimizde Kur'an'ı hıfz eyleyenlerimiz var. Hafızı Kur'an olanlar var. Elhamdülillah Kur'an'a muhatap olan nice insanlarımız var. Bu bir gönül ve idrak meselesi. Kur'an'a gönlünü açmak ve aynı zamanda bu imkanı kardeşlerimizin önüne koymak. Bu bir sevda işi. Allah'ın ezeli kelamına her an muhatap olmak. Bu bir rıza işi. Razı olduğumuz Rabbimizin rızasına dahil olmaya çalışmak. Sadece lafzını değil, manalarını da anlamaya gayret etmek. Sadece anlamak değil, hayatımıza nakşedebilmek. Hep beraber yönümüzü Kur'an'a dönebilmek.
Ne mutlu Kur'an'ı hıfzedenlere, ne mutlu hafızları sevip kollayabilenlere, ne mutlu nice hafızlar yetişmesine imkan tanıyan çalışmalar yapabilenlere. Rabbimizin muhakkak ki o zikri, Kur'an'ı biz indirdik ve muhakkak onu koruyucu olanlar da elbette biziz fermanı ilahisince, nazil olduğundan beri hafızların hafızalarında mukaddes birer emanet olarak taşınan bu ilahi ferman, ilk geldiği andaki tazeliği ile bu mukaddes emanetin hameleleri hafızlar tarafından taşınmaya, muhafaza edilmeye devam etmektedir ve edecektir inşallah.